Gençler, anlatıyorum şimdi. Şimdi bakın.
Koptu.
Bu şişeyi şöyle sıkacağım. İçindeki havayı, birazını boşaltacağım şöyle. Şu anda normal, şu andaki odadaki basınçta bu böyle duruyor.
O da
Yani bir atmosfer basınç diyebiliriz. Bunu buraya koyacağız şimdi biraz sonra.
ağrı.
Şimdi bunu şöyle bir kabın içine koyacağız. Buradaki şöyle bastırmayın sana zahmet. Buradaki basıncı şuradan azaltacağız. İçindeki basıncı şu an bir atmosfer ya. Şöyle azaltıyoruz.
Hadi lan. Şişiyor mu?
Gördüğünüz gibi içindeki basınç bakın yarım atmosfere düştü. Şöyle bak, şuradan göster. Hemen durduralım. Şişe ne oldu?
Şişti.
Normal haline geri geldi. Çünkü dış basınç azaldı. Şimdi sana zahmet şunu çıkar.
Hocam biraz daha azaltsak patlar mı hocam?
Kırılabilir. Gördüğünüz gibi şişe tekrar eski haline geldi.
Ana geri gitti.
Yani dış basıncın varlığını buradan gözlemleyebiliriz.
Vay be.